Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün Nizipli hesabındayız. Uzun bir aradan sonra tekrardan işçileri koyacağız abi. Şimdi köy binası 12 ile ilgili ufak ufak yapıyoruz. Daha lakin 11 ile ilgili işlerimiz bitti mi tam emin değilim. Şöyle hepsini bir kaldıralım bakalım. 11'de savunmalar 15 oluyordu, tamam. Top, okçu kulesi tamam. Havan tamam. Hava savunması tamam. Bir tane Tesla'yı herhalde yeni verdi diye biliyorum. Köy binası 12'de. Şeyi de yeni verdi. Cehennem kulesini de. İki tane X yayını basmışız 12 ile ilgili. 11 ile ilgili bir şeyimiz kalmamış. Toplayıcı önemli değil. İki tane depo. En önemli şeylerden birisi köy binası 12'ye geçişte iki tane depoyu büyütmemişiz. İki tane asker sayısı 3 tane kışla duruyor. Yani ufak tefek iksirle ilgili şeyler duruyor. Tabi iksirle ilgili hem koruyucuyu basıp hem araştırmayı basıp hem asker sayısı hem kışla, ondan dolayı biraz sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben bir tane daha Tesla'yı basmak istiyorum. Aslında 1 milyon 200 bin ucuz olanı değil de şöyle şunu 9'a basmak istiyorum. 6 milyon verip depoyu bir boşaltalım. Çünkü daha toplayacağımız şeyler falan var. Ondan dolayı biraz şey yapmamız lazım. Güzel bir bölüm olması için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Burayı son bir gün kala basacağım. Yani çünkü Nimo TV'de yine akşam yayın açacağız. Bu arada bugün saat 21'de yine Nimo TV'de yayın açacağız arkadaşlar. Köy inceleme yayını olacak. Ganimet kasacağız. Belki çok ganimet kasmam çünkü 2 gündür klan oyunlarına takılıyorduk. Bugün full köy incelemesi takılabiliriz. Ondan dolayı herkesi Nimo TV'ye bekliyoruz arkadaşlar. Sezon bankasını daha doldurmamışız çünkü. Şimdi altını da harcadık. İksirle ilgili ne yapacaktık? Bir tane daha kampı basabilirim diye düşünüyorum. Veya iki tane depoyu basıp kurtulmak istiyorum abi. Depoyu da bir 14 milyon yapalım. 2 milyon 400. Neredeydi? Evet, şuradaydı. 2 milyon 400. Şunu bir verdim. Depoyu biraz boşalttım. Diğer depomuz nerede abi? Onu da bir basayım, kurtulayım. Görebilen. Şimdi şu basılmış. Aha, burada. Tamam. Evet, 2 milyon 400 de buna verdik. Tamamdır. Şimdi 3 tane işçimiz var. Depoyu biraz sömürdük. Altınlı iksir biraz var. Şu güncellemede araları açmışlar abi. Önceden bu yoktu. Dikkat ediyorsanız. Klan oyunları devam ediyor. Klan oyunları için gelip klanda bazı arkadaşlar yardımcı oldu. Klan kapalı arkadaşlar. Hani sadece benim alıp sattığım hesaplar var. Onun haricinde bir de Yardım için gelen bir 10 tane kadar arkadaş var. Sağ olsun hepsi de 4000 yaptı. Bunları şimdi klandan atacağım. Klandan atsam bile ödülü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesela ben dikkat edin çoğu hesapla 35-35 yapıyorum. Çünkü 15 taneye yakın 20 taneye yakın hesap var. Mecburen 100, 200 yani bazılarından 1000 falan yapıyorum. Şimdi klan oyunlarında görevimiz var bir tane. Onu da bir yapalım. 7000 kariksir var. Anam babam. Şimdi ben bunu almasam da ayıp olur abi ya. Yani ganimet çok güzel bir ganimet. İçeri doğru girebilir miyim? Yani denemek lazım aslında. Ne kadar ganimet var dışarıda? Ganimetin çoğunluğu dışarıda gibi duruyor. Yani bir de belediye binasını alsak, şu merkeze de girersek var ya, bizden iyisi Şam'da kayısı abi. Hadi bakalım şu depoları bir bitirelim. Şunu da bitir, şunu da bitir. Ne kaldı? Burada bir tane depo kalmış. Evet, altın deposu bitmedi. Şu da bitmedi. Nereden girebiliriz belediye binasına doğru en güzel bir şekilde? Kaya balonunu seçmek istiyorum. Şuraları böyle dümdüz edelim. Aslında Zeblin öfke yapsak, Zeblin öfke de olur da. Abi hava patlatıcısı o tarafa bakıyor ya. Evet. Neyse abi. Şimdi kralımızı, kraliçemizi, koruyucumuzu yolluyorum. Bir öfke büyüsü atacağım. Şuraya bir tane depo hala inmemiş. Orayı bir açın. Orayı bir aç kardeşim benim. Bu arada dondurmamız yoktur ya. Şuraya bir dondurma atacağım. Hadi orayı bir kır be. Hadi orayı bir kır be güzelim. İçeri doğru giremeyeceğiz bence ya. Evet, içeri doğru giremeyeceğiz abi. Şuraya bari bir atlatma büyüsü atayım da gitsinler oraları biraz temizlesinler. Koruyucunun özelliğini kullanalım. İçeri doğru artık goblinlerimizi de yollamak istiyorum. Hadi bakalım küçük enişteler. Dalın gitsin içeri doğru. Şuraya bir öfke. Bence tamam ya bu iş. Merkezi de temizledik. Yapma, yapma, yapma. Yapma reis. Belediye binasına gidiyorlar. Kariksir deposuna sonunda birkaç tanesi gitti. Evet, çok güzel. Kariksir'i de aldık. Depoyu da temizledik ve cıncık gibi ettik abi. Anteplerin bir lafı var. Cıncık kırığı gibi. Evet, hatta merkezde dolaşıyoruz. Ulan şurada bir altın deposu kalmış, onu unutmuşum. 74.000. Neyse, sağlık olsun. Bakalım 7000, 7250, 7300 falan bir ganimet aldık. Gerçekten de güzel oldu. Şuradan isteğimizi yapalım. Yer.
Şunu basalım. Evet, ordumuzu da basalım ki maksat akşama hazırlık olsun. Ufak ufak çıksın. Bu arada 2 yıldız aldığımızdan dolayı direkt saydı. Şöyle bir kraliçeyi seçelim mi? Ya da akşam seçerim ya. Aynen reis, akşam seçeriz. Şimdi isterseniz bir yükseltmelere gelelim. Ve 6. işçi ile ilgili de ufak bir söylemek istiyorum. Şimdi 6. işçiyi sürekli soranlar oluyor. Bunun videosunu ben önceden çekmiştim arkadaşlar. Hani 6. işçi nasıl alınır videosunu çekmiştim. Kısaca size yine göstermek istiyorum. En başta yapmanız gerekenlerden birisi Mega Tesla. İkincisi top arabasını 30 yapacaksınız. Üçüncüsü araştırmadan dev topu 18 yapmanız lazım. Şimdi bazıları direkt belediyeyi 9'a basıyor. Abi o yanlış. Şimdi neden yanlış? Savaş makinesi çok düşük oluyor. İşte askerlerin çok düşük oluyor. Tutup da 9'a basıyorsun. Bu sefer zorlanıyorsun 3 yıldız almakta. Ben ne yaptım? Benim taktiği söyleyeyim. Devi bastım. Top arabasını bastım. Hatta devim 16 mıydı? 15'ti ben 6. işçiyi aldığımda. Top arabam max'tı. Yani 8'e kadar bunu getirin. 8'de biraz bekleyin. Hiç yoktan şu savaş makinasını bir 20 yapın. Ondan sonra 9'a geçin. Veya 25 yapın. Ondan sonra 9'a geçin abi. Savunmaların çok bir önemi yok. İşçi her zaman makinayı yükseltsin veya Mega Tesla'yı yükseltsin. İksirin yoktur. Örnek vereyim. Top araban 18. Mega Tesla'yı basmışsın. İksir yokken basabilirsin diğer savunmalar. Hani boşta duracağına beleş çalışsın derler ya. Aynen o hesap arkadaşlar. Onu da bir söyleyelim ve normal köye geçelim. Yükseltmelerimize devam edelim arkadaşlar. Şimdi şuradan gelelim. Bu arada bu arka planı bu hesaba da alalım mı? Hani diğer hesaba alacağım zaten. Köy binası 13'e bunu alacağım. Ama Nizipli hesabına da alın derseniz alırız. 6 günlük süresi var. Yorumlara yazın. Yani bir tanesi al diyorsa siz de onu beğenmeniz yeterli. Herkes şey yapabilir veya herkes ayrı ayrı yazsın. Yorum güzeldir, yorum güzeldir. Yayını beğenmeyi de like atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi 3 tane işçimiz var. Kar iksirimiz 112.000. Şunun 3 günlük süresi var. Biterse alttan cehennem ejderhasını açacağım. Cadıyı köy binası 13 hesapla denemek istiyorum. Daha da deneyemedik çünkü bu aralar yayındır, işte koşturmacadır. Bayağı bir Zamanımız kısıtlı arkadaşlar. Şimdi Tesla'nın tekini öncelikle bir basayım. Bunu da artık bir dengelemeye devam edelim. Depolardan kurtulduk. Doğru mu? Şeyi de bitirdik. Asker sayısına bir bakalım. 9 milyon için 260 için 7 milyon 200 bin istiyor. Bunu da bastık. Ne kaldı? 5,5 altın, 2.6 iksir kaldı. Tabi biraz da burada var. Bunu şu an için kullanmamıza gerek yok. Tesla'nın tekine ne kadar istiyordu? 6 milyon istiyordu. Bizde 5,5 milyon var. Şunu toplayalım mı yoksa buradan hazineden altın alabiliyor muyuz? İnşaatçı iksiri. Normal iksir yok mu? Normal altın 700. Ha, 750'yi alalım abi. 750'yi alırsak tam 6 milyon yapıyor. Tesla'yı da ufaktan bitirmiş oluruz. Aslında belediye binasını bassak da güzel olur. Belediye binasını yapıştır gelsin la 6 milyon 400 bin. Belediyeyi 3'e basacağım abi. Belediyeyi bitirmek istiyorum. Ve bölümü burada sonlandıracağız arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı, yayını paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Akşam saat 21'de Nimo TV'de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.